Çekiş performans benzinle birebir diyebilirim. Bugünkü montajımız Skoda Kodiaq 2021 model 1.5 TSI 150 beygir araca LPG montaj yaptık. Buna Prins marka taktık. Prins'in VSI direkt enjeksiyon kitini bağladık. Montajı gösterelim. Şu şekilde baktığınız zaman herhangi bir şey belli olmuyor. Araca montaj yapılmış mı yapılmamış mı hiç şey fark edilmiyor. Şu aracın kendi elektronik beyni. Şu bizim taktığımız elektronik beyin. Tesisatlar bu şekilde beraber geliyor. Regülatör alta kaldı. O gözükmez. Enjeksiyonlarımız hemen şurada kapağın altında. Enjeksiyonlarımız burada. Kapattık. Dolum noktasını gösteren, yakıtı doldururken şurada benzin kapağından dolum yapıyoruz. Benzin, burası LPG. LPG tankını simit taktık. Düğmeyi gösterelim. LPG düğmemiz de şurada kapağın içinde. Hemen şurada. Düğme de orada. Araç otomatik vites bu şekilde. Montaj yaptık. Çekiş performans benzinle birebir diyebilirim. Skoda Kodiaq araç sahiplerine duyuru. Rahatlıkla montaj yapabilirsiniz. Birebir uyumlu, sıkıntı yok. Prins'in VSI direkt enjeksiyon kitini kullanın. Hiç problem yok. Kendinize iyi bakın.